Yani kızım diyabet hastası mı?
Hayır ama benzer bir rahatsızlık. Metabolik sendromda vücut insüline direnç geliştirir ve gereğinden fazla salgılanmasına sebep olur. Bu da metabolik rahatsızlıklara neden olur. Şimdi bizim emin olmamız için test yapmamız gerekiyor ama sizin izin vermeniz lazım.
Peki bu hastalığın tedavisi var mı?
Düzgün bir diyet ve egzersiz programıyla kontrol altına alınabilir.
Bir dakika. Ceyda zaten dengeli besleniyor ve her gün spor yapıyor.
Daha önceden başka beslenme uzmanlarıyla görüştüğünüzü biliyorum.
Evet ve önerdikleri her şeyleri yaptık.
Anlıyorum.
Anlamıyorsunuz. Neden kimse kızımın kilosundan başka bir şey göremiyor? Eğer dengeli beslenme ve sporla ilgili bir tedavi düşünüyorsanız yanlış bir tanı koymuşsunuz demektir.
Olabilir ama dediğim gibi emin olmak için izin vermeniz ve bu testi yapmamız gerekiyor.
Başka şansım var mı sanki?
Anne.
Geldim. Buradayım kuzum.
Ne oluyor?
Kuzucuğum şimdi sana bir tane test yapacaklar.
Test mi?
Merhaba Ceyda'cığım, Zeynep ben. Seninle ilgilenen doktorlardan biriyim. Annenin dediği gibi sana bir test yapacağız ama önce kilonu ölçmemiz gerekiyor, tamam? Hah, gel Muzaffer abisi. Şöyle bırakabilirsin Muzaffer. Sağ ol.
Rica ederim efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben testi hazırlamaya gidiyorum. Kolay gelsin.
Ceyda'cığım, seni böyle alabilir miyiz?
Hayır istemiyorum, istemiyorum. Anne bir şey yap, istemiyorum.
Ceyda hadi anneciğim.
Hayır.
Ceyda, bu testi yapabilmek için hassas ölçümlerine ihtiyacımız var. Ve eğer kilonu tam olarak bilemezsek doğru sonuçlar da alamayız.
Olmaz, istemiyorum.
Bak bir tanem ben de yanındayım. Korkmana gerek yok. Hadi.
İstemiyorum.
Ee, Ceyda, sana bir sır vereyim mi? Ben de senin yaşındayken çok kiloluydum.
Benim kadar mı?
Sen ne? Sen çok zayıfsın ya. Ben böyle bir şeydim ya. Yürüyemiyordum. Bana lakap takmışlardı mahallede. Neydi biliyor musun? Domdom Ali.
Domdom Ali mi?
Evet. Hababam sınıfındaki var ya. Ben hoşuma gidiyor gibi yapıyordum ama aslında acayip sinir oluyordum.
Peki nasıl zayıfladın?
Vallahi dokuzuncu sınıfa geldim. Bir anda boy attım. Ben de kilo falan kalmadı.
Annesi bende de olur mu?
Tabii ki de olur. Annen çok uzun zaten. Ama biraz sabretmen, biraz beklemen lazım. Bir de doktor abilerinin söylediğini yapman lazım. Alabilir miyim seni?
Tamam.
Teşekkür ederim. Gel bakalım.
Hop, acımıyor değil mi?
Orhan Hoca'nın hastası C G'nin sonuçlarını bekliyoruz bugün.
Biliyorum hocam, merak etmeyin. Gelir gelmez haber vereceğim.
Aha, tamamdır. Zeynep Hocam.
Aa, ne haber?
Ben iyiyim de esas sen iyi misin? Yani siz iyi misiniz?
Duydunuz değil mi?
Duyduk. Hep Vahap Bey'in işleri değil mi bunlar? E hadi gel bir kahve içelim ha. Hem kafan rahatlar, laflarız biraz.
Yani çok vaktim yok ama bir on dakika içelim.
Tamam.
Aha. Aa. Hoş geldin. Hayırdır? Nereden çıktın Turan?
Hayırdır hayır. Da Tufan hocam.
Ayıp ediyorsun ama. Şimdi bana bir harfin pazarlığını yapmayacaksın herhalde.
Aa, yok yok. Turan da olur ya. Şey hocam böyle kusura bakmayın apar topar alelacele böyle geliverdim habersiz. Elimde boş geldim.
Ne olacak canım? Sen yabancı değilsin. Bizden sayılırsın. Evet. Anlat bakalım nedir şikayet? Var mı internette yeni hastalık trendleri, kendine yakıştırdığın değişik bir şey?
Aa, yok yok hocam. Bu sefer hastalık için gelmedim. Bu kez hayırlı bir iş için geldim.
Böyle bir karar nasıl üç günde verilir? Neye göre verilir? Ben anlamıyorum.
Vallahi hiçbirimiz anlamadık ki. Çocuk oyuncağı mı canım bu? Bu Vahap Bey'in bir hastanenin nasıl işlediğiyle ilgili en ufak bir fikri yok bence.
<laughs> Öyle görünüyor.
Bakalım başka departmanlara da sıçrayacak mı bu iş?
Herkes şimdi bunu merak ediyor değil mi?
E tabii canım. Herkes diken üstünde. Sıra ne zaman bize gelecek? Vahap Bey kafayı bize takar mı? Herkes gergin. Bakalım ne olacak işin sonu.
Hayırlısı. Ben kaçayım artık. Konuşmak çok iyi geldi bu arada. Teşekkür ederim.
Her zaman.
Görüşürüz.
Sen Ceyda'ya büyüyünce zayıflarsın dedin ama obezite büyüyünce geçen bir şey değil. Biliyorsun değil mi?
Hadi ya. Ciddi misin?
Ciddiyim. Niye hastayı yanlış yönlendiriyorsun?
Sen hayatında hiç sonradan dal gibi olan dombili bebek görmedin herhalde.
Kız bebek değil Mehmet Ali. on yaşında.
E biz de üstüne gidip kızı daha mı kötü hissettirelim anlamadım.
Hayır ama en azından doğruları söyleyebilirdik.
Allah Allah ya. Kıza biraz moral vermek istedim. Ne var bunda? Ne deseydim yani? Hayatın boyunca kilo veremeyeceksin, böyle mi kalacaksın deseydim anlamadım.
Eminim kendini zaten yeteri kadar kötü hissediyordur kızcağız. Bir de biz üstüne gitmeyelim bence. Zaten toplum başarılı olmak için zayıf olmamız gerektiği konusunda yeteri kadar baskı yapıyor. En azından çocukları rahat bırakalım.
Hayır Zeynep, toplum çekici ve güzel olmak için zayıf olmamız gerektiğini söylüyor. Ve bil bakalım neden. Çünkü çekici bu demek. Toplumun bakmaktan hoşlandığı şeyler çekicidir.
Çocuklara sağlıklı oldukları sürece sorun olmadığını öğretebiliriz bence.
Ha.
O yüzden mi diyetler yapıyorsun, kuş kadar yemekler yiyorsun Zeynep? Sağlıklı olmak için mi?
Ne oluyor sana? Nerede o diğer vakada çocukla çocuk olan Emre? Ne yaptın ona?
Bırak ya. Muhtemelen kovulacağını bildiği için fabrika ayarları bozuldu.
O kadar emin olma Mehmet Ali. O çanların kimin için çalacağı hiç belli olmaz. Yani Hekimoğlu bu. Değil mi? Kahve isteyen?
Bütün hastane bu durumu konuşuyormuş.
Hangi durumu?
İçimizden birinin gideceğini.
Allah'ım ya Rabbim ya. Biz tabii küçük dünyamızda hiçbir şeyden habersiz yaşıyoruz.
Aynen.
Heh. Mehmet Ali, ben de seni arıyordum.
Beni mi? Neden?
Hemen polikliniğe gitmen lazım.
Benim mi?
Şu an seninle konuştuğuma göre.
Ee, anladım. Ee, vaka var yalnız.
Tamam. Ee, ikisini bir arada yürütebilirsin. Değil mi? Yapabilir misin böyle bir şey?
Tabii ki de.
Peki.
Neden bu piyango sürekli beni bulmaya başladı? Neden yani?
İpek hocam. Hocam merhaba. Ben de size gelecektim.
Ne oldu hocam? Önemli bir şey mi var?
Hocam bizim asistanlar endişelenmişler. Yani bu işten çıkarmalar hastane geneline yayılacak mı diye.
Hangi işten çıkarmalar?
Ee, Hekimoğlu'nun biriminden birisi çıkartılacakmış.
Siz nereden duydunuz bunu?
Ee, hocam bütün hastane bununla çalkalanıyor. Yani doğrudur diye düşündüm.
Ee, evet böyle bir durum var ama genel anlamda değil hocam. Yani özel bir durum, endişelenecek bir şey yok.
Yani zarar eden birimlerde kısıntıya gidilecekmiş diye duyduk da.
<laughs> Hocam olur mu öyle şey? Fabrika mı burası? Yani dediğim gibi özel bir durum, endişelenmeyin lütfen.
Çok teşekkür ederim hocam. Zaten öyle bir durum olsa doğrudan siz gelir konuşursunuz. Ama yine de emin olmak istedim.
Aynen öyle, hiç merak etmeyin.
Peki.